Kısa süreli bir şaşkınlık yaşayan Esra Erol olayı daha net bir şekilde öğrenmek için Aydın Bey'e söz verdi. Bana, senin eşin İstanbul'a gidecek dediler. Oğlan berber. Nasıl olur, dedim. Gidecek dediler. Bana böyle söylediklerinde yıkıldım. Koyunu, kuzuyu satmış. 24 senelik varlığımızı, çoluk çocuğumuzun rızkını satmış. Diyen Aydın Bey, yaşadığı şaşkınlığı ve üzüntüyü dile getirdi. Aydın Bey, eşime koyunlarını satma nedenini sordum. Onun üzerine olduğu için, sen benim malıma karışamazsın, dedi. O zaman onda değişik bir hal gördüm. Saçları ve kaşlarını boyamış. Bunun üzerine, kendini neden değiştirdin, nedir bu, dedim. Bıçak aldı, kalbime saplamaya çalıştı. Kızım kurtardı. Jandarma geldi. Eşim bana uzaklaştırma aldırdı. Eşinin adresini merkezde bulunan bir adrese taşıdığını söyleyen Aydın Bey, konuşmasını şöyle sürdürdü, eşim köyü terk ediyor. Tekrar bir daha geliyor. Eşya, elbise ne varsa alıp gidiyor. Ondan sonra bu İstanbullu çocuk Uşak'a geliyor. Uşak'ta eşim apart tutuyor. Apartta kalıyor. Çocuklar da onun yanında ama nerede olduğunu bilmiyorum. İddialar üzerine Gülhan Hanım canlı yayına telefon bağlantısı gerçekleştirdi. Esra Erol'a, "Uşak'tayım abla, yerim yurdum belli" diyen Gülhan Hanım kendisini şu sözlerle ifade etti, İki çocuğum, Esma ile Abdurrahman yanımda. Diğerleri babasının yanında. Sosyal medyadan birini bulmadım. Öyle bir şey yok.